Gökyüzü yuvarlak, dünya düz. Cennet Tapınağı'nın inşa edildiği bin dört yüz yirmi yılında işte buna inanılıyordu. İmparatorların yüzyıllar boyu bol ekin için dua edip sunaklar hazırladığı Cennet Tapınağı, Pekin'in güneyinde Gongyuan Parkı'nda bulunuyor. Antik Çin kültüründe imparatorun sembolü olarak kabul edilen dokuz rakamı en uluyu temsil ediyordu.
Antiguamente, en la cultura china, el número nueve significaba lo más alto, simbolizaba el emperador. En el Templo del Cielo, el número nueve está en todos lados, como aquí, en las escaleras que conducen a él.
Cennet Tapınağı'nın içinde dokuz rakamı her yerde. Günde ortalama otuz beş bin kişinin ziyaret ettiği tapınak yaklaşık üç kilometre karelik Gongyuan Parkı'nın merkezinde yer alıyor. Cennet Tapınağı'nı yeryüzüyle cennetin birleşmesini simgeleyen dört bin çınar ağacı çevreliyor.
Tapınakta iç içe üç halka şeklinde sütunlar bulunuyor. İlk çember dört mevsimi simgeliyor. İkincisi yılın on iki ayını, üçüncüsü ise yirmi dört hasat zamanını.
Ming ve Qing hanedanlarının temel ibadet yeri olan Cennet Tapınağı bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde.